Üçüncü tiyatro günlerinin son oyununu izledik. Antabus dedik. Nihal Yalçın yanımızda. Nasıl geçti sizin için? Kıbrıs sahnesi, bir Amerikan sahnesi.
E, güzel, değişik oluyor tabii. Şimdi ben İstanbul'da bambaşka bir e, dekorla oynuyorum. Hatta yani bir platform üzerinde seyircinin arasında oynuyorum. Oyun çünkü çok göz göze bakmaya müsait bir oyun ve ben orada bütün seyirciyi görüyorum. Böyle çerçeve sahnede zorlanıyorum. Tabii Ankara'da da oynadım ama burası bir de ekstra büyük ama gene de ben bu hikayeyi anlatmayı çok seviyorum. O yüzden her yerde, her koşulda herhalde oynayacağım, oynayabiliyorum, oynarım diye düşünüyorum. Bu da hani seyirciye sormak lazım o yüzden de.
Oyunla ilgili bir röportajınızı okumuştum. Aslında kalabalık bir zulmün tek başına bir oyunu demiştiniz. Biraz da oyunla ilgili bir şeyler söyler misiniz bizlere?
Oyun, yani bilmiyorum Kıbrıs'ta durum nasıl ama hani <laughs> şey de oldum. Başında diyor ya, hiçbiriniz ses çıkarmadınız, yanında gelmezsiniz. Bu tabii hani İstanbul'da olunca çok örtüşüyor. Ee, evet, yani ne yazık ki her gün onlarca, artık daha fazla bir sürü böyle hikayenin olduğu haberler okumuyoruz bile belki. Birçoğumuz bakmıyoruz, görmüyoruz ama evet, Le, hani Leyla Taşçı değil de bilmem, hani isim bile vermeye artık gerek yok. Yani buna Özgecan demek gerek. Her gün bir sürü kadına bir sürü bir şey yapılıyor ama ülkenin genel, hani Türkiye'de şu anda genel bir korkunç, kaot, kaotik bir ortam var ve bütün bunların arasında aslında bu kadın e, hikayesi aman canım ona sıra gelene kadar gibi oluyor. Öncesinde başka meselelerden dolayı aman canım deniyordu. Şimdi e, yani er, çok korkunç bir biçimde en çok kadına ve çocuğa zulmediyor. Yani evet, ya gerçi her şeye çok eşit zulmediyor. Hep onu söylüyorum yani doğaya da, kadına da, adama da, çocuğa da, hayvana da, her şeye. Ama bu mesele çok aciliyetle çözülmesi gereken mesele, çözmüyor, indirim veriyor, e, erkeklere haklı buluyor, kocasını öldüren kadına e, daha büyük yaptırımlar uyguluyor. Bilmiyorum yani ne yapılır? Artık kadın timlerimi kurmak lazım falan bilmiyorum söyleyeyim.
Aslında bu da bir çaba, oyun, sanat, her şey için bir çaba.
<laughs> Evet, yani tabii ki bu bir sosyal sorumluluk projesi değil.
Hı hı.
Hiçbir zaman böyle olmasını istemedim. Seray'ın ben kitabını okudum, çok sevmiştim. Ver oynayayım dedim, verdi, oynadım. Evet ama bugünle çok birebir ki hep onu söylüyorum. Keşke bambaşka kadınlar yazılsa, bu ülkenin kadınları bambaşka hallerde olsa da onları oynasak. Hatta hiç oynamak gereği bile duymasak. Ne bileyim daha böyle şarkılı, türkülü, e, performanslı şeyler yapsak ama öyle olmuyor. Bu çok gerçek, çok klişe, çok eski bir dil olabilir ama ne yazık ki ülkenin eylemi çok eski ve çok yeni yani. O yüzden Öyle, bu yani bunu a yani ben on senedir tiyatro yapmadım okuldan mezun olduğumdan beri. Çünkü n ne yapmam gerektiğini ve niye yapmam gere yani tiyatro benim için öyle bir şeydi. Evet, bu bir şey, ben bir şey söylüyorum, bir bir şey anlatıyorum. O yüzden kıymetli benim için.
Yüreğinize sağlık diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Son olarak şöyle bir şey söyleyeceğim. Oyunculuktan arkadaşlarla birlikteydiniz, onlarlaydınız tiyatro aşamasında. Onlara bir öneriniz var mı? Yeni gelecek arkadaşlara bu sektöre gireceksin, işinizi yapacak.
Ha, oyun oyunculuk bölümünden ziyade önce şeyden çok rahatsız oldum mesela, hani, telefon ve, eee, fotoğraf çek yani ne olursa olsun çok bire bir bir şey anlatıyorum. Çok, hani, göremesem bile herkese bakmaya çalışırken flaş patlaması ve ışık görmek mesela bu korkunç ama, hani, oyunculuk ya, herkes bir şekilde kendi yolunu buluyor. Kimsenin kimseye bir şey söylemesine gerek yok diye düşünüyorum ama bence ya, çok kıymetli bir iş yapıyoruz ve, hani, sevmeden yapılacak bir iş değil. Bence herkes çok severek, eee, yapacağı metinler bulup ya da çok severek oynayacağı şeyler bulduğunda zaten hem mutlu olacak hem de iyi yapacak diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz, iyi ki gördük sizi burada.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.